Merhaba, şimdi de mantık konumuzun ikinci partına devam edeceğiz. Hemen başlayalım. İlk partta ve ve veya bağlacına başlamıştık. Şimdi de ya da bağlacını göreceğiz. Öncelikle Türkçe'de ya da ve veya'yı aynı şeymiş gibi kullanıyoruz ama matematikte değil gördüğünüz gibi. Veya birazcık daha gevşek gibiydi ya da'dan. Çünkü orada hem farklıyı hem de bir olanı bir olarak alıyorduk. Yani orada sadece bir olması yeterliydi herhangi birinin doğruluk değerinin bir olması için. Ama ya da da sadece ikisinin farklı olduğu değerler bir oluyor. Yani şu ikisi. Sadece o zaman bir. Ne diyor? Yalnız bir doğruyken doğru, diğer durumlarda yanlıştır. Yine şurada notlar var. Bunları dediğim gibi bir yerde çözerek görebilirsiniz. Ezberlemenize gerek yok. Şimdi biz ikisinin farklı olması için uğraşıyoruz. Yani uğraşmıyoruz ama ikisinin farklı olduğu zamanlarda bir olacak ya. P ve P'nin değil de birbirinden farklı. O yüzden 1 olacak direkt diyebilirsiniz. İkisi aynı iken de farklıyı aradığımız için 0 olacaklar. Yanlış yani. P ya da 1'e bakalım. 1, 0, 1, 1 olacakmış. Bakalım ikisinin farklı olmasını istiyoruz. 0 oldu. 1 oldu. Bu ne o zaman? Şunun olumsuzu değil mi o zaman? P'nin değili deriz. P ya da Q'ya, P ya da 0'a bakalım. 0, 0, farklılar 1, aynılar 0. Bu da P'ye denk oldu. Şimdi değişme özelliğimiz var. Yine önceden de dediğim gibi sıraları önemli olmadığı için P ya da Q ile Q ya da P aynı şey. Doğruluk tablosunda da göstermiş. Sadece burada tek kuvvet özelliği yok. Önceden bunu görmüştük. Denktir P'ye. Bu bizim tek kuvvet özelliğimizdi ama denk değil. Çünkü neden? 1, 0, 1, 0 olsun. Bunlar 0, 0 olacak. Çünkü farklı olmasını istiyoruz. Devam edeyim. Birleşme özelliği. Yine önceki partta da bahsettiğim gibi işaretler aynıysa parantezleri kaldırabilirsiniz. Ama işaretlerin aynı olması lazım. Gördüğümüz gibi işaretler aynı. Parantezleri görmeyebiliriz. Yani parantez şurada da olsa, burada da olsa aynı şey. O yüzden birleşebiliyorlar bu şekilde. Doğruluk tablosunda da göstermiş. Burayı inceleyebilirsiniz durdurup. Ben şimdi devam ediyorum. Bizim koşullu ve iki yönlü koşullu önermelerimiz var. Şimdi ise bağlacıyla başlayalım. Bunlar şöyle demek aslında. P ise Q, yani biri olacak sonra diğeri olacak. Şimdi şöyle diyor ki P ise Q önermesi P doğru, Q yanlış iken yanlış, diğer durumlar doğrudur.
Neymiş? P doğru, Q yanlış iken yanlış. Yani şurası. Diğer durumlarda doğrudur. Bunu aslında şöyle düşünebiliriz. Q diyor ki önce 1 sıfırdan üstünmüş gibi düşünürsek Q diyor ki ya ben senden üstün olacağım ya da aynı olacağız. Doğru olabilmeleri için. Yani ya Q 1 olacak ya da ikisi eşit olacaklar. 1 olabilmeleri için. Bakalım yine notlarımız var. Şöyle küçük. P ise P. 1 0. 1 0. İki, şu tarafa doğru bakıyoruz. İkisi de aynı ya da burası 1. O yüzden 1 olacak. Denk olduğu doğruluk değeri. Şurada da 0'a 0'a göre gidiyormuş. 1 0 0 0 olacak. Bu taraf 0 olduğu için 0, ikisi aynı olduğu için 1. Bu da ne o zaman? Şunun değili değil mi? Şunun. O zaman P'nin değili diyoruz. Diğerine bakalım. 0 ve P. 1 oluyormuş. Nasıl oluyormuş bakalım. 0, 0. 1, 0. Bu tarafa doğru bakıyoruz. Burası 1. Burası da aynılar. O yüzden 1 olacak. Çünkü farklı olduğu, yani bu taraf 1 olduğunda 1 oluyordu. İkisi aynıysa 1 oluyordu. Şurada da neymiş? P'ymiş. Çünkü P'ye göre şekillenecek zaten. Bakalım yine de 1, 1, 1, 0. Şu tarafa doğru bakacağız. P 1 ise 1 olacak ama bu taraf 0 ise 0 olacak. O yüzden neymiş? 1, 0. P'ye denk. Şimdi şurada da gösteriyor. P ise Q önermesi P'nin değili veya Q önermesine denkmiş. Doğruluk tablosuna baktığımızda P'nin değili veya Q. Bakalım 1 olması yeterliydi. 1 var, 1 olacak. 0, 1 yok, 0 olacak. 1 var, 1 olacak. 1 var, 1 olacak. Burası böyle. P şu tarafa doğru bakacağız. P ise Q bu tarafa, bu tarafa. Böyle oklar çizebilirsiniz. Daha kolay olur. Şu taraf 1 ise 1 olacak demiştik. 1, 0, burası 1 olmadı. 0. Bu taraf 1, 1 oldu. İkisi de aynı. O yüzden 1. Şu ve şunun da denk olduğunu görüyoruz zaten. Şimdi bizim önceden değişme özelliğimiz vardı ya. Burada yok. Çünkü neden? Bizim oku gösteren taraf önemli. Yani P ise Q, pardon. P ise Q, Q ise P'ye denk değil. Neden bakalım. Doğruluk tablomuzu çizelim böyle.
1, 1, 0, 0 olacak. Bu da 1, 0, 1, 0. Şimdi P ise Q'da şöyle bakıyorduk değil mi? Bu taraf 1. O yüzden 1. Burası 0, burası 1 olmadı. 0. Bu taraf 1, 1. İkisi de aynı, o yüzden 1. Şimdi Q ise P'de P'ye bakıyoruz. Yani oklar burayı gösteriyor. 1. O yüzden 1 olacak. Bu taraf yine 1, 1 olacak. Şu taraf buradan büyük üstün oldu. O yüzden 0 olacak. Yani bizim üstün olmamız gerekiyordu. Olmadı. İkisi aynıysa yine 1 olacak diyorduk. Şu ve şu birbirine denk olmadığı için değişme özelliği yok. Devam edeyim. Şimdi bu bağlacımızda bir de şöyle özelliklerimiz var. Önermenin karşıtı, tersi ve karşıt tersi. Karşıtında yer değiştiriyorsunuz. Yani asıl önermemiz P ise Q'ydu ya. Q ise P oluyor. Yerlerini değiştiriyorsunuz. Tersinde de yine aynı yerde duruyorlar ama olumsuzlarını alıyorsunuz. Karşıt tersinde de hem yerini değiştiriyorsunuz hem olumsuzunu alıyorsunuz. Ve neymiş? Doğruluk tablosunu incelediğimizde karşıtıyla tersi, önermenin kendisiyle de karşıt tersi denkmiş. Çünkü aslında şöyle bir şey gibi. Hani bu biz diyorduk ya, P ile P'nin değilinin değili birbirine denk diye. Çünkü 1 0, bu da önce 0 1 oluyor, sonra 1 0 oluyor, 1 0 olacak yani. Denk diyorduk ya. Şu aslında aynı mantık. Değilinin değili gibi bir şey oluyor. Doğruluk tablosunda kontrol ederek anlayabilirsiniz. Devam edeyim. İki yönlü koşullu önermemiz var bir de. Bunda da tam şeyin tersi. Ya da'nın sanırım tersi. Onda ikisinin farklı olduklarını alıyorduk. Bunda ikisinin aynı olduklarını alacağız. Sadece ikisi aynı iken doğru olacak. Ne diyor? P ile Q'nun değerleri aynı iken doğru, diğer durumlarda yanlıştır. Bakalım yine bu notlarımıza. P, 1, 0, 0, 0, 0 olacak. Şu ikisi aynı, 1, bu ikisi 0. O yüzden ne oldu? Aslında P'nin değili. Bakarsanız öyle. Diğerine bakalım. P, 1, 0, 1 de 1, 1. Şu ikisi aynı, 1, bu ikisi farklı, 0. O yüzden P'ye denk oldu. Şimdi ne diyor? P ise Q ve Q ise P önermelerinin V bağlacıyla birbirine bağlanmasıyla oluşan P ise Q ve Q ise P iki yönlü koşul önermedir. Yani bu aslında şu demek. P ancak ve ancak Q. Yani şu ikisini birleştirmişsiniz gibi bir şey. Ve bunu şöyle de görebilirsiniz. Çünkü hani öyle bir özelliğimiz var ya. P ise Q şu da demek. P'nin değildi veya Q Ve Q'nun değili veya P olarak da görebilirsiniz. Bu da P ancak ve ancak Q'ya denk. Aklınızda dursun. Şimdi siliyorum. Devam edelim. Ancak ve ancak bağlacının özellikleri diyor. İkisi yer değiştirebilir. Çünkü hani öncekine demiştik ya, okun gösterdiği yer önemli. Burada ok iki tarafında gösterdiği için yerleri değişse de bir şey fark etmiyor. P ancak ve ancak P'ye 1 demiş. Neden? Çünkü ikisinin aynı olduğu zaman 1 oluyordu. İkisinde de 1 0 1 0 olacağı için aynı diyeceğiz. Cevabımız 1 olacak. Tersinde de aynıyı aradığımız için ters, yani farklı olacaklar 0 olacak o yüzden. P ancak ve ancak Q, P'nin değili ve Q'nun değiliyle aynıymış. Neden? Hemen bakalım. P'nin değili, Q'nun değili. 1, 1, 0, 0. 1, 0, 1, 0. 0, 0, 1, 1. 0, 1, 0, 1. Şimdi bu ikisine baktığımızda aynı olmasını arıyoruz. Unutmayın. Şurası aynı ve burası aynı. Şu ikisine baktığımızda burası aynı, şurası aynı. Yani çünkü zaten aynı olacak şeylerin değilini aldığımız için aynı çıkıyor. O yüzden bir şey değişmeyecek. İkisi birbirine denk olacaklar. Şuraya baktığımızda bunu da doğruluk tablosuyla gösterelim. Şöyle. Şuraya göstersek. Şunu küçülteyim. Pardon. 1, 1, 0, 0. 1, 0, 1, 0 olacak. P'nin değili ne olacak? 0, 0, 1, 1. Q yine aynı yazmıştık zaten. Q'nun değili de 0, 1, 0, 1. Şimdi biz buna bakıyoruz ve şuna bakıyoruz. P'nin değili ve Q, yani şu ve şu, şu ikisine baktığımızda ne olmasını istiyorduk? Aynı. Burası aynı, şurası aynı. Şuraya baktığımızda P ve Q'nun değili, yani şuraya ve şuraya bakıyoruz. Hangileri aynı? Şu ikisi aynı ve bu ikisi aynı. Gördüğünüz gibi aynı olan yerler şuralar. O yüzden şurada da gösterdiği gibi P'nin değili ancak ve ancak Q ile Q'nun değili ancak ve ancak P aynı şey. Devam edelim. Niceleyicilerimiz var ama bundan önce açık önerme ve bunların doğruluk kümesi var. Bunlar neymiş bakalım. Açık önerme ne diyor? İçinde en az bir değişken bulunan ve bu değişkenlere verilen değerlerle doğru veya yanlış olduğu belirlenen önermeler. Yani hani hemen bir örnek çizsek şöyle. Yazayım size. Px Bu şöyle olacak. X elemanıdır. Mesela doğal sayı kümesi olsun. Ve 3x artı 12 küçüktür 12'den diyelim mesela. Bu bir açık önerme. Bunun doğruluk kümesi de D ile gösteriyoruz doğruluk kümesini. Denklemi yapacağız. 3x artı 12 küçüktür 12'den ya 12'yi karşıya atacağız. 3x küçüktür 0'dan olacak. O yüzden iki tarafı da 3'e böleceğiz. X küçüktür 0'dan olacak. Şöyle yaptığımızda ama doğal sayı kümesinde olacağı için boş küme oluyor bu. Başka bir örnekte daha güzel anlayabilirsiniz bunu. Soru çözüm videomda olacak büyük ihtimal. Orada daha net gösteririm. Şimdi her ve bazı niceleyicilerimiz. Şimdi her ters A şeklinde gösteriliyor gördüğünüz gibi. Bazı da simetrik E diyebiliriz. Her de bütün tamam anlamına geliyor ve ondan sonra gelen elemanların hepsi o denklemi sağlamak zorunda. Bazı en az bir anlamına geliyor ve ondan sonra gelen elemanlardan en az biri o denklemi sağlamak zorunda. Ve bunların olumsuzu varmış. Şimdi bir tane yazayım mesela. X, X elemanıdır. Tam sayı kümesi olsun. 3x artı 5 küçüktür x kare eksi 2 olsun mesela. Pardon. Bunun değilini alalım şöyle. Ne olacak? Denktir diyoruz. A yani her, çünkü bazının tersi her. X, X elemanıdır. Tam sayı kümesi. 3x artı 5 de küçükmüş ya, büyük eşittir. X kare eksi 2 olacak. Bunun değili bu. Burada önemli olan neyin değilini aldığımız. Şunların alıyoruz ve şunun alıyoruz. Şurada hiçbir şey ellemiyorsunuz. Önemli olan burası. Yani şu tabloda gösterilen semboller. Bu tabloyu daha önce de göstermiştim. Gerçekten önemli. Devam ediyorum. Mantık konumuzun sonuna geldik. Şimdi bu kavramlarımız var. Ne demeklermiş bakalım. Tanım zaten bildiğimiz üzere terimlerin özelliklerini belirtiyorsunuz. Tanımlama yapıyorsunuz. Aksiyom ispatına gerek duyulmayan çünkü doğruluğu açık bir şekilde belli olan önermeler. Teorem de doğruluğu ispatlanması gereken önermeler. Ve bunların ispatlanacak kısmına hüküm, verilen kısmına da hipotez deniyor. P ise Q önermesi görmüştük ya. Burada da P önermesine hipotez, Q önermesine hüküm diyoruz.
Ve ispatta da birden fazla ispat yöntemi var. İşte tümden gelim, tüme varım tarzı. Bunlar da bir teoremin hipotezinden hareketle hükmünün doğru olduğunu göstermek için kullanılıyor. Şimdi aksiyom örneğimize bakalım. Tüm dik açıların ölçüleri birbirine eşittir. Yani 90 derece diyor. İki farklı noktadan yalnız bir doğru geçer. Bunlar zaten doğru olduğu belli şeyler yani. Bu yüzden aksiyom diyoruz. Tanımda ışın başlangıç noktası belli olan ve o noktadan sonsuza doğru uzanan noktalar kümesidir. Rakamda sayıları ifade etmeye yarayan sembolleri denir. Özellikleri belirtilerek açıklanmış terimlerin olduğu bir kutu, yani tanım örneği. Şimdi teorem şöyle bir şeyimiz var, durumumuz var. İki tek sayının çarpımı tek sayıdır diyor. İki tek sayımız var ve çarpımları tek sayı olacak. O yüzden hipotezimiz A ve B'nin tek sayı olması, hüküm A çarpı B'nin tek sayı olması, teorem de A ve B tek sayı ise A ve B'nin çarpımının tek sayı olması. O yüzden bu bir teorem örneği. Benim anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir sorunuz varsa çözebilmişimdir. Üçüncü part olacak. Onda da benim seçtiğim ve sizden gelen soruları çözeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.